Simyacılık aslında insanın ruhudur, insanın özüdür. Bunu yakalayabilirsek zaten hepimiz birer simyacıyız. İnsan kendi özünü bulduğu zaman müthiş bir güç elde eder. Bunu doğru kullandığı zaman ve uygulamaya devam ettikçe de yapamayacağı şey yoktur. İnsanın kendi özünü keşfetmesi aslında enerjisini açığa çıkartarak bu enerjiyle neler yapabileceğinin farkına varmasıydı. Ahit sandığıyla bunları yapmak mümkün. O yüzden zaten insanlar ahit sandığının peşinde. Bu iki parçayla altını da oluşturmak mümkün, sofra da kurmak mümkün.
Çok etkilendim hocam açıkçası. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız bu hafta?
Teşekkür ederim siz.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Hocam bu hafta sizinle benim çocukluğumdan beri çok merak ettiğim bir konuyu konuşacağız. Teşekkür ederim öncelikle bu konuyu konuşmaya kabul ettiğiniz için. Paulo Coelho'nun Simyacı kitabından beri simya nedir, simyacı kimdir? Ben hep merak etmişimdir bu konuyu. Biraz sizden dinleyelim. Simya ne hocam? Simyacı kimdir? Bize biraz anlatır mısınız?
Aslında sen merak ettin ama benim de çok merak ettiğim bir konuydu. Özellikle o ilk açıldığım zamanlarda ben de onu çok yapmaya çalıştım. Nasıl, nedir diye. Sonradan çözdüm olayın ne olduğunu. Simyacılar eskiden beri çok merak ediliyordu zaten. Hani padişahlar, imparatorluklar simyacıları buluyor, bünyelerini alıyor. Daha çok altına sahip olmak istiyorlardı. Ama simyacılık tamamen farklı bir şey. Aslında yanlış anlaşılmış. Demiri bakırı altına çevirmek değildir simyacılık. Simyacılık insanın özüdür aslında. Bunu yakalayabilirsek zaten hepimiz birer simyacıyız.
Şu an ana akımın biliminin dışında tamamen farklı bir şey söylediniz hocam. Hani ana akım bilim simyacılığı bakırı, demiri altına çeviren insanlar olarak söylüyorlardı.
Tabii demir, bakır altına çevrilir mi? Bunların hepsi birer simülasyon. Yani aslında böyle bir şey yok. Böyle bir şey de mümkün değil. Halüsinasyon gösteriyorlardı. Evet, böyle şeyler, sihirbazlıklar var mıydı? Vardı ama bu kalıcı mıydı? Değildi. Burada aslında anlatılmak istenen başka bir felsefe vardı. İnsanın özü. İnsan önce kendini parçalara ayıracak. Ondan sonra bu parçacıkları, bu zerrecikleri yeniden birleştirip bir bütün haline getirecek. Yani insanı kamil mertebesine gelmek aslında. İnsanın kendi özünü keşfetmesi aslında. Enerjisini açığa çıkartarak bu enerjiyle neler yapabileceğinin farkına varmasıydı.
Yani bu simyacılıkta, anlatılan simyacılıktaki bakır demir insanın kendisi, altında insanın ulaşabileceği insanın kamil mertebesi.
Aynen öyle.
Aslında Hazreti Mevlana'nın bir sözü vardı. Hamdım, yandım, piştim. Burada da bu anlatılmak isteniyor aslında. Farklı bir dille çok güzel bir şekilde özetlemiş Hazreti Mevlana bunu.
Mesela Latinlerde Altius, Fortius ve Magnum Opus derler hocam. İşte başlangıç, orta seviye, ustalık eseri diye, altın seviye diye. O zaman Hazreti Mevlana'nın söylediği gibi piştim mertebesi, yandım mertebesi mi?
Kesinlikle hani uzaylılar altın bulmaya çalışıyor ya, altın madeni, altını alıyorlarmış ya ülkemizden. Kulağımıza geliyor ya, uzaylılar altını arıyor, altına ihtiyaç duyuyorlar aslında yeryüzünde. Aslında altın olan insandı, bunun da videosunu çekmiştik. Öz gene aynıya geldi. Altını değil, insandaki enerjiyi arıyorlar.
O videonuz da çok ilgi çekmişti hocam. Hocam peki bu bahsettiğiniz mertebe, yani Latinlerin magnum opus dediği, Mevlana'nın yandım dediği, sizin de söylediğiniz o üstün ihsan-ı kamil mertebesine ulaşmak nasıl gerçekleşecek?
Öncelikle bir frekansımızı kontrol edebilir hale gelmemiz lazım. Bunu yükseltip düşürebilmemiz lazım. Enerjimizi açığa çıkarabilmemiz lazım. Bunun için de öncelikle kalbimizin temiz olması lazım. Buna müsait olması lazım. Müsait olduktan sonra da eğitimlerle kalp gözümüzün açılarak frekansımızın yükseltilmesi, ocaklığımızın aktifleşmesi, ardından da artık bize hayat boyunca verilen görevlerin yerine getirilmesi. Bunun içerisinde şifacılık var, bunun içerisinde Kabe'nin koruması dahi vardır. Birçok mertebelerin açılmasıyla birlikte bizlere bir sürü görev verilir. Bunları başarabildiğimiz an ve kalben gerçekten iyiliğe ve evrene hizmet ettiğimiz an zaten biz bu mertebeye gelebiliyoruz.
Peki hocam bu simyacılar arasında bu bahsettiğiniz mertebeye ulaşan, yani gerçek simyacılığın demiri altına çevirmek değil de insanın kendisini çevirmesi olarak anlamış ve bunu gerçekten uygulayabilmiş biri var mı?
Fulcanelli var mesela. Fulcanelli son simyacı olarak bilinir ve gerçekten de bunu çok güzel bir şekilde kullanmış. Eril ve dişil enerjiyi çok güzel bir şekilde uyumlamış. Yeri geldiği zaman kadın, yeri geldiği zaman erkek olarak görünebilmiş. Aslında enerjiyi burada muhteşem bir şekilde işlemiş.
Yani içimizdeki enerjiyi dengelersek, yani eril enerjiyi, dişil enerjiyi engelersek bu yola ulaşabiliyor muyuz?
Kesinlikle ulaşabiliriz. Yeter ki özümüzü bilelim, kalbimizi temiz tutalım ve bu enerjiyi doğru bir şekilde doğru yerlerde kullanalım. Çünkü enerji iyiye de işler, kötülüğe de işler. Sen bunu sadece iyiliğe, saflığa kullanabilirsen o zaman yapamayacağın hiçbir şey yok. Bu muhteşem bir güç oluşturur.
Peki hocam bu simyacılar anlatılırken bir de felsefe taşından bahsedilir. Simyacılar altına çevirmek için demiri felsefe taşı kullanır derler. Felsefe taşı bahsettiğimiz şekilde dönüşümde tam olarak ne olabilir?
Felsefe taşı aslında nedir? Özdür. Öz, insanın kendi özüdür aslında o felsefe taşı.
Yani çevirebilmemiz için kendimizi özümüze ihtiyacımız var.
Özümüze ihtiyacımız var. Biz bu felsefe taşını içimizde kullanabilirsek, yani özümüzün farkına varırsak o zaman biz kendimizi dönüştürebiliriz.
Tarih boyunca o kadar çok sembolleştirmişler ki hocam bu tarz konular. Yani siz de anlattıkça daha iyi anlıyoruz. Hani taş deyince bizim gözümüzün önüne taş.
Kulaktan kulağa hani vardır ya, birinin kulağına bir şey fısıldarsın, ikincisine başka gider, üçüncüsüne başka gider. Duyumlar hep farklı şekilde adlandırılır. Biri Bir buzağı görmüştür, at gördüm diye anlatır. O onu şöyle, öteki ata bindim der, öteki atı yarattım der. Bu şekilde kulaktan kulağa devam eder. Zaten bu da yüzyıllar boyunca kulaktan kulağa insanların ağzında değiştirildiği için farklı bir hal almış ama bizler özümüzü bulmak yerine bu duyduklarımızın peşinden gitmişiz.
Evet, sonuçta bakıyoruz böyle bir teori var işte, demiri altına çevirelim. Binlerce insan ben simyacıyım diye iddiada bulunmuş. Onlarca imparator onlar yanına almış ama hiç ortada bir realitede gerçekleşen bir şey yok yani. Ki olsaydı muhtemelen kaydı tutulurdu herhalde böylesine bir zenginliğin diye düşünüyorum. Peki hocam, bu biraz önceki söylediğiniz insanı kamile döneyim. Hem insanı kamil mertebesi hem işte Latinlerin magnum opus seviyesi. Bunlar insanın felsefe taşına sahip olmasıyla, tabiri caizse özüne sahip olmasıyla tek başına gerçekleştirebileceği makamlar mı?
Tek başına gerçekleştirebileceği makamlar ama bir örnek vermek istiyorum. Bunlar bir tek şeyle mümkün. Mesela Hazreti Muhammed bunu en güzel Allah isteseydi bu simyacılığı eğer gerçek olsaydı kime verirdi? Peygamberlerimize verirdi. En çok altına onlar sahip olurdu. Dokunduğu her yeri dönüştürebilirdi, değil mi?
Evet, bir yandan da bir mucize gibi.
Peki ben burada bir şey eklemek istiyorum. Ahit sandığıyla bunları yapmak mümkün. O yüzden zaten insanlar ahit sandığının peşinde. Onun haricinde hiçbir şekilde bir insanın bunu yapması mümkün değil. Ama ahit sandığının içerisinde iki parça var. Bu iki parçayla altını da oluşturmak mümkün, sofra da kurmak mümkün.
Çok etkilendim hocam açıkçası. Yani ahit sandığına sahip olursak o bahsedilen simyacılığı gerçekleştiririz.
Evet, ahit sandığı simyacılığın ta kendisidir aslında. İnsanın özünü, özden neler çıkabileceğini anlatıyor. Bizler özümüzde bunu enerjiyle yaparken ahit sandığı bunu fiziksel yapabilen tek nesnedir.
Süleyman Peygamber'in zenginliği de onunla endeks olabilir mi?
Süleyman Peygamber'in, Hazreti Süleyman'ın da zenginliği zaten buradan.
Yani o aslında simyacılık, yani bize anlatılan simyacılığı onlar yaptı. Aslında gerçek simyacı onlardı o zaman.
Aslında gerçek simyacı onlardı ve bir daha da zaten olmadı.
Diğer taraftaki simyacılık da bahsettiğiniz şekilde insanın kendini dönüştürmesiydi o zaman. Yine kavramlar birbirine girmiş hocam.
Gene kavramlar birbirine girmiş. Dünyada, evrende tek bir şey simyacılığı yaşatır. Birincisi insanın özüdür, ikincisi ahit sandığının ta kendisi.
Peki hocam, biraz önce şey dediniz, dişil enerjiyle eril enerjiyi dengede tutabilmek. Allah bunun ikisini de bize vermiş aslında. Vücudumuzda hem biraz dişil enerji var hem eril enerji var. Birisi biraz daha ağır bastığı için sanki onu yaşıyormuşuz gibi geliyor. Diğer taraftaki enerjiyi dengede tutabilmek için ne yapacağız? Yani onu nasıl başarabiliriz?
Hormonlarımızı ve enerjimizi dengeleyebiliriz. Eğer biz vücudumuzdaki enerji akışını yönetebilirsek o zaman zaten biz bunu kolaylıkla dengeleriz. Biz arzu ettiğimiz her şeye sahip olabiliriz. Biz insan olarak çok farklı yaratıklarız. Çok farklı enerjileriz diğer enerjilerden. Görünür de olabiliriz, görünmez de olabiliriz. Belirli bir seviyeye geldiğin zaman ve o mertebenin mertebesi, hani yok olma mertebesi, insanın kamil olma mertebesinin çok daha üstü vardır. Bunu başardığın zaman görünmezliği de başarırsın aslında. Yani insan kendi özünü bulduğu zaman müthiş bir güç elde eder. Bunu doğru kullandığı zaman ve uygulamaya devam ettikçe de yapamayacağı şey yoktur. Örnek veriyorum. Bir mekandasın, duruyorsun orada. İnsanların seni fark etmesini istemiyorsan fark edilmez hale gelebilirsin. Görünmez hale gelebilirsin. Sen varsındır aslında. Sen dokunuluyorsun. Biri size dokunabilir. Ama sen bir enerjiyle kendini görünmez yaptığın zaman Önünden geçer ve seni görmez. Bunun gibi.
Değil mi? Hiçlikten bahsediyoruz ya.
Hiçlikten bahsediyoruz tabii.
Hiç olmak yani.
Biz bunu denedik, şöyle denedik. Bir bölge, bölgenin adını vermeyeceğim. Mal sahibi karşıda oturuyor evi. Onun arazisine girdik. Onun arazisinde oturduk, elimize kazma aldık, kazdık. Enerjiyle yalnız öncesinde kendimizi görünmez hale getirdik. Aslında biz varız orada ama ciddi bir şekilde biz o tarlanın içerisinde uğraştık, kazdık. Amaç bir şey çıkarmak değildi. Amaç bunun olup olamayacağını denemekti. Mal sahibini de biliyoruz. Önümüzden geçti, traktörle geçti, araçlar geçti ve hiç kimse bizi orada görmedi. Ta ki biz enerjimizi yeniden temizleyene kadar, dönüştürene kadar bayağı 2-3 saat çalıştık biz orada.
Bize görmedi.
Kimse görmedi, fark etmedi. Böyle şeyleri yapmak mümkün. Enerjiyi doğru kullanırsan, özünü anlarsan ve enerjiyle neler yapılabileceğini bilirsen, tabii burada mertebe de çok önemlidir. Yapamayacağın hiçbir şey yok.
Sizin bu bioenerji eğitimlerinizin içerisinde bu makam da var mı hocam? Buraya erişebilme imkanı.
Var tabii ki. Bütün öğrencilerimiz ilk eğitimle başlarken kalp gözünü açarak başlar. Ardından enerji seviyesini dengelemeyi bilir, frekansını yükseltir. Modül 3'e geldiği zaman artık sırlara vakıf olmaya başlar. Burada sırların özünü anladığında gerçekten bunları yapabilir hale gelir. Aslında bir dönem simyacılıkla başladı ama kimi simyacı diyordu, kimi şaman diyordu. Bir süre sonra işte bugünümüzde de bioenerji adıyla devam ediyor zaten.
Yani modern simyacılar.
Modern simyacılar bugün bioenerji uzmanları olarak geçiyor.
Dağıtma mevzusu derken kendimizi ne şekilde dağıtmamız bekleniyor? Yani o ilk başta Mevlana'nın hamdım dediği, işte Latinlerin fort altius dediği o dağıtım esnası. Tam olarak ne hocam? Biyoenerjide karşılığı ne bunun?
Yani önce ne yapıyoruz? Temel seviye dediğimiz bir seviye var. İlk eğitimi verirken biz bir yandan kişilerin enerjilerini, frekanslarını yükseltmeye başlıyoruz. Yükseldiklerinde hissediyorlar zaten. Kiminde baş dönmesi oluyor, mide bulantısı oluyor veya çarpıntı olabiliyor. Bazılarının zaten enerji frekansı yüksek olduğu için bu kadar etkilenmiyor. Yavaş yavaş bu enerji frekansı yükselmeye başlarken bir yandan iç sesleri açılıyor. İç sesi artık kalp gözünün açılması seviyesidir. İlk zamanlar yanılgılarla devam eder ama bir süre sonra bu frekans oturmaya başladıkça bu yanılgılar bitmeye başlar ve sorduğu sorunun gerçek cevabını almaya başlar yanılgısız bir şekilde. Ardından tabii kendini arındırmayı öğrenir, mekan temizliğini öğrenir, bunu dengelemeyi öğrenir. Modül 2'de artık duru görü çalışmalarımız vardır. Duru görü çalışmalarıyla birlikte uzağa artık enerji frekansını sabitlemiştir. Ana atomunun, yani ruhunu bunun içine katmaya başlar. Ruhunun ana atom diyoruz biz buna. Ana atom aslında ruhun bir parçasıdır. Bununla kendini sabitlemeyi öğrenir ve kendini sabitlemeyi başardıktan sonra artık bir denge başlar. Ondan sonra eğer kalbi buna müsaitse, eğer bunu kaldırabilecekse modül 3'te devam eder.
Değilse ben de bunu soracaktım.
Değilse orada biter.
O başlangıç seviyesinde kendimizi dağıttık ya toplayamazsak hocam geri.
Mümkün değil öyle bir şey. Herkes kendini toplayabilir. Zaten Hani belli bir şeyleri kabullenerek geliyor. İstiyor bunu. Burayla istiyor, kalbiyle istiyor gerçekten. O yüzden mesela biz ne diyoruz? Eğer bizimle bir yola girmek istiyorsan alkolü bırakmak zorundasın. Neden? Alkol günah olduğundan değil. Enerji seviyesini dengeleyemeyeceği için alkol olmaz diyoruz. Onun haricinde korumanın tutmayacağı için alkol olmaz diyoruz. Ve negatiflere açık hale geliyor koruma çemberi tutmadığı zaman gibi. İşte kötülük düşünme diyoruz. Çünkü bizler nasıl hastalığı dönüştürebiliyorsak aynı şekilde kişileri hasta da edebiliriz. Zihnimizle sadece geçirerek, enerjimizle sadece geçirerek. Hani birinden nefret etmek, birine kızmak yoktur artık bizim hayatımızda. İntikam almak yoktur artık bizim hayatımızda. Belirli bir olgunluğa gelmen gerekiyor. Eğer insanlara kötülük düşünmeye devam edeceksen senin enerjin gerçekten o insanı boğar. Ama sen bunu yaparken bir yandan aslında ocaklığını kaybedersin. Allah sana o ocaklığı verirken sen insanlara kötülük yapasın diye vermiyor. Sen bunu hamdım piştim diyoruz ya, aslında orada pişiyorsun. Kendini belirli bir olgunluk seviyesine getiriyorsun. Çünkü karşı taraf sana kötülük yapsa bile dahi dokunmuyorsun ama bir duvarı çiziyorsun oradan sana gelmemesi için.
Yine hiçlik makamına erişiyorsun.
Gene hiçlik makamıdır aslında.
Çok güzel bir sohbetti hocam açıkçası. Son olarak genel hatlarıyla simyacılığı ve simyayı biraz daha toparlayıp son verelim isterseniz.
Yani simyacılık diyoruz. Simyacılık aslında insanın ruhudur, insanın özüdür. Demiri altına çevirmek diye bir şey yoktur. İnsanın özüne dönüp insanı bakır gibi işlemek, altına çevirmek vardır. Bu başka şekilde düşünülmesin. İnsan özünü bulduğu zaman insanın kendisi zaten bir altındır ve ulaşamayacağı hiçbir şey yoktur. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız bize abone olun, beğenin ve yorum yapmayı unutmayın. Ve sorularınız varsa bize yorumlarda yazın, cevaplayalım. Bunlarla ilgili daha çok video çekelim. Sevgiyle kalın.